Zeynep'ciğim merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Zeynep'ciğim, öncelikle bir kez daha teşekkür edeyim sana.
Ben teşekkür ederim.
Bizim hayatımız bu sohbetler böyle teşekkür ederim, teşekkür ederim diye geçiyor. Hikayeni paylaşıp başkalarına da ilham olmak istediğin için. Önce bir PSYCH-K ile nasıl tanıştın, PSYCH-K seni nasıl buldu, bize bir kısaca anlatır mısın?
Tabii. Yaklaşık 3 yıl önce babamızı kaybettik. Bu baba Sağ olun hocam.
Başınız sağ olsun.
Bu baba vefatından dolayı yani mücadelesi zor duygularla baş başa kaldık diyebilirim. Yani uzun bir süre bunlarla baş başa kaldık ve hani bir yol aradık, hani bir çıkış yolu aradık. Abim o zamanlar çeşitli araştırmalar yapıyordu, bilinçaltıyla alakalı çeşitli kitaplar okuyordu. Bir gün PSYCH-K ile karşılaştı. Yani eğitimleri almaya karar verdi. Marmaris'e gitti. Sonra İstanbul'a geri geldi. Yani abimde büyük bir değişim oldu o. Yani PSYCH-K eğitimini aldıktan sonra, temel ve ileri eğitimleri aldıktan sonra. Yani bu değişim beni çok motive etti. Hani dedim abimle bu kadar işe yarıyorsa bana da yarar diye düşündüm. Ben de almak istedim. Bu şekilde abim yoluyla tanıştım diyebilirim.
Ne güzel. Nerelerde işe yaradı, neler değişti hayatında PSYCH-K'den sonra bize biraz anlatır mısın? Bir iki örnek.
Tabii anlatırım. Öncelikle dediğim gibi hani babama olan o hüzün, o acı duyguları, özlem duyguları falan huzura dönüştü. Yani şimdi yine babamın fotoğrafına bakıyorum ama yani daha mutlu bir şekilde bakıyorum, duygulanmıyorum. Daha güzel anılar aklıma geliyor mesela. Onun haricinde saçlarım inanılmaz ötesi dökülüyordu. Saç dökülmem azaldı, bayağı azaldı, normal seviyelere geldi. Bir de ben ders çalışan bir insanım. Yani normalde 10 dakika ders çalışırım, yarım saat oyalanırım. Hani masa başında çok duramayan bir insanım. Yani bunu istediğim sürelere çıkartabildim ders çalışmayı, öyle söyleyeyim. O kadar şimdilik aklıma gelenler bunlar.
Ha, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Böyle güzel örnekler. Zeynep'ciğim, öğrendiklerin sebebiyle sen de başkalarıyla çalışabiliyorsun, seanslar yapabiliyorsun. Eğer senin için de uygunsa bu videonun sonunda senin iletişim detaylarını da paylaşıyor olacağız ki seninle seans yapmak isteyecek insanlar iletişim kurabilsinler senle. Bir soru daha soracağım sana bitirmeden sohbetimizi. Bütün bu yolculuğuna bir baktığında, yani PSYCH-K ile ilk karşılaştığın, işte abin döndü, ondan sonra sen almaya karar verdin ve şu ana kadarki yolculuğa şöyle bir baktığında PSYCH-K'yi nasıl ifade edersin? Ne senin için PSYCH-K? Çok kısaca.
PSYCH benim için ömrümün sonuna kadar kol kola yürüyebileceğim bir arkadaş.
Aa, ne güzel. Çok güzel, çok güzel tarif. Peki sana soranlara nasıl anlatıyorsun PSYCH-K nedir diye?
PSYCH-K'yi yani potansiyelini en kolay şekilde ortaya çıkartabilecek bir araç, yani ne diyeyim artık, ne isim veriyorsam. Ben araç diyorum.
Ne güzel, doğru söylüyorsun. PSYCH-K sadece bir araç. Çok güzel, çok güzel. Çok teşekkür ederiz Zeynep'ciğim. Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ederim.
İnşallah en kısa zamanda keyifle görüşelim tekrar.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hocam. Görüşmek üzere.
Sağ ol kuzum. Görüşmek üzere.